Mecettin. Hadi annen çağırıyor yemek yemeye. Hadi.
Tamam tamam geliyorum baba.
Ha Mecettin. O elindekini eve getirme, tamam mı?
Sopayı nereye saklasam ya? Tamam anne, doydum ben. Hiçbir şey duymak istemiyorum Mecettin. O yemek sonuna kadar bitecek. Anladın mı?
Ya bırak Makbule. Ne zorluyorsun ki? Yemek istemiyorsa yemesin.
Sen de oradan boş boş konuşacağına gel bana yardım et. Hadi.
E, söyle ne yardım edeyim sana?
Umarım çalmazlar sopamı. Oho. Tam bana lazım ha. Uf, almışlar ya. Uf, kim aldı acaba? Hasan amca? Ne yapıyorsunuz? Ya arabayla uğraşıyorum işte. Şeyi koptu, bir şey kopmuş, çözmeye çalışıyorum Mecettin. O, o sopa benim de Hasan amca, alabilir miyim? Ne sopası? Yo yo yo, unut bu sopayı. Bu şu anda bana lazım. Bak kapı tutuyor. Hadi git başımdan, benim işim çok daha.
Mecettin, sen ne yapıyorsun burada? Hadi gel oynayalım. He?
Benim sopamı baban aldı ya. Alamıyorum. Alsam oynarız yoksa.
Nasıl yani?
Evet bak orada. Kaputun arasını sıkıştırmış.
Alırız şimdi.
Aa, gerizekalılar. Ne yaptınız lan? Gel lan buraya. Gel buraya. Ay.
Lan Mecettin.